Sevgili öğretmenim ve arkadaşlarım, hepinizin yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü candan kutluyorum. İlk önce sevgili öğretmenim Murat Karacanlı. Siz bize hem anne hem baba oldunuz ve olmaya devam ediyorsunuz. Sizin gibi bir öğretmenimiz olduğu için çok şanslıyız. Sizi kıran ve üzen arkadaşlarımız bunu kasıtlı yapmıyor. Onlar da sizi çok seviyor. Bunu siz zaten çok iyi biliyorsunuz. Ayrıca İstanbul'u, doğrusu Türkiye'yi bağımsız yapın. Şu anda Öğretmenler Günü'nü kutlamamızda Atatürk'ün katkıları için teşekkürlerimi Atatürk'e borç biliyorum. Arkadaşlar, Atatürk'ün size bir sözünü okumak istiyorum. Atatürk, milletleri kurtaranlar yalnız ve ancak öğretmenlerdir. Öğretmenden, eğiticiden, eğiticiden mahrum bir millet henüz millet adını alma yeteneğini kazanmamıştır. Sözüyle öğretmenlerin önemini vurgulamıştır. Arkadaşlar, geleceğin güvencesi sağlam temellere dayalı bir eğitime, eğitim ise öğretmene dayalıdır. Herkesin kendi, kendine göre bir zevki vardır arkadaşlar. Kimi bahçeyle meşgul olmak ister, güzel çiçekler yetiştirmek ister. Bazı insanlar da adam yetiştirmekten hoşlanır sevgili arkadaşlarım. Dünyanın her tarafında öğretmenler ile insan topluluğunun en fedakar ve saygıdeğer unsurlarıdır. Arkadaşlar, size bazı soruların cevaplarını yöneltmek istiyorum. İyi bir öğretmen nasıl olur? Öğretmenin hoşgörülü, sabırlı, açık fikirli, esnek ve uyarlayıcı, sevecen, anlayışlı, esprili, yüksek başarı beklentisi olan, cesaretlendirici ve destekleyici olma gibi özellikleri, kişisel nitelikleri ile ilgilidir. İkinci soru ise Öğretmenler Günü'nü nereden çıktı? yirmi dört Kasım'ın Öğretmenler Günü olarak seçilme nedeni bin dokuz yüz yirmi sekizde Mustafa Kemal Atatürk'ün baş öğretmen sıfatını resmen aldığı günün yıl dönümü olmasıdır. Sevgili öğretmenim ve arkadaşlarım, yazımızın sonuna geldik. Sevgili öğretmenim, baş öğretmen Atatürk'ün birer yansıması olan sizler, övgülerin en güzeline layıksınız. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Elimden gelenin en iyisini yapmam için bana sürekli ilham verdiğiniz için size minnettarım.
Atatürk biliyorsunuz Kurtuluş Savaşı'ndan sonra, Türkiye Cumhuriyeti kurulduktan sonra gittiği her yerde, yaptığı yurt gezilerinde Bir kara tahta ister, köy meydanında bir kara tahta ister ve o köy meydanındaki toplanan halka şimdiki kullandığımız Latin harflerini öğretirdi. Ve ondan sonra bu Latin harflerini öğrenen kişiler şimdiki konuştuğumuz şekilde Türkçe okumaya, yazmaya başladılar. Ve daha sonra yirmi dört Kasım günleri Öğretmen Günü olarak kabul edilmeye başlandı ve ülkemizde yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü olarak kutlanıyor. Ne yapıyoruz? Sınıfta şiirler okuyoruz.
Sonu yok. Kalbinin şefkati çok. Gönlü büyük, gözü tok. Sevgili öğretmenim. Bilgisi ışık saçar. Sözleri gönül açar.
Ruhum sevinçten uçar.
Sevgili öğretmenim. Bekliyoruz yolunu. Sardık sağını solunu. Uzat bize kolunu.
Sevgili öğretmenim.
Toplandık dizi dizi.
Sev okşa hepimizi.
Sensin okutan bizi. Sevgili öğretmenim. Doğru yol gösterirsin. Okutur eğitirsin. Bize bilgi verirsin. Sevgili öğretmenim.
Seni candan severiz.
Saygı duyar överiz.
Ellerinden öperiz.
Sevgili öğretmenim.
Sizi çok seviyoruz sevgili öğretmenim.
Sizi çok seviyoruz sevgili öğretmenim.
İyi ki varsınız, bizi eğitiyorsunuz.
İyi ki varsınız, bizi eğitiyorsunuz.